Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men gashşena feleyse minna. Muhterem müminler, istikamet içinde olan ve hayatını aynı istikamette, doğruluk üzerine götürmeye çalışan, Allah'a her bir dakikasının hesabını vereceği bilinciyle yaşamaya çalışan müminler, hepinizin cuması mübarek olsun. Rabbim inşallah bizleri bu dünyada istikamet içinde olduğumuz gibi ahirette de, sıratta da, Allah'a hesap verirken de istikamet içinde kolayca hesabımızı veririz ve Rabbimizin razı olduğu kullardan oluruz. Geçtiğimiz hafta bahsettiğim gibi birçok insan istikameti yakalayamadan bu dünyadan göçüp gidiyorlar. Kendi çıkarlarında, kendi hevasının arzularında boğulurken bu dünya sermayesini bitirip öbür dünyaya göç ediyorlar.
Bir orada bir burada nefsinin, hevasının, kendi çıkarlarının uğruna bu dünya hayatını berbat eden, kendi hayatını berbat etmekle de kalmayan, bu dünyada da fesat çıkaran, bozgunculuk çıkaranlar bu sermayeyi çok kötü bir şekilde harcayıp göçüp gidiyorlar buradan. Yalan söylemeyi bir marifet zanneden, her işinde bir hile, her işinde bir hurda bulunan, sanki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi aldatan bizden dememiş de bizi aldatmayan bizdendirmiş gibi demiş gibi tam tersini yapan insanlarla yeryüzü doldu taştı. Muhterem Müslümanlar, bizi aldatan bizden değildir. Mümin istikamet içinde olur. Her sözünde bir doğruluk, her davranışında bir istikamet, kılı kırk yararcasına işini hassasiyetle yapan, insanlara örnek olan, dışarıdan mümin olmayan birisi baktığında onun davranışlarına bakarak bu insan yalancı olamaz, bunun gittiği istikamette sıkıntı olamaz deyip imana gelmeye insanları davranışlarıyla, hayatıyla ikna eden kişidir mümin. Onun hiçbir şey söylemesine gerek yoktur. Onun davranışları, hayatındaki saniyeler onun hakkında çok şey anlatır. Tıpkı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında olduğu gibi el-emin vasfıyla muttasıf, düşmanları bile getirip kendi malını, mülkünü ona emanet ettiği kişi olur. Her türlü iftirada bulunurlar ama yalancı diyemezler. Onun her davranışından bir doğruluk akar, her hareketinden bir doğruluk püskürür. Münafıklara gelince onların günleri farklı, ayları farklı, gündüzleri farklı, geceleri farklı. İnsanlar içine çıktıklarında farklı, kendiyle baş başa kaldıklarında çok daha farklı. Onlar kendi zihin dünyalarında sürekli birilerini aldatmayı düşünürler. Birilerini kandırmayı düşünürler. Acaba şu zeytinyağına ne katsam da bu insanları aldatsam derler. Acaba şu ürettiğim ürüne ne katsam da bu insanları kandırsam derler. Acaba şu beslediğim hayvana ne versem de şu insanları aldatsam, kandırsam derler. Acaba şu yedirdiğim köfteye ne katsam da bu insanları aldatsam diye düşünürler.
Mümin kendi ailesine yedirdiği gibi kendi ailesi için düşündüğü iyilikleri diğer insanlar için düşünen kişidir. Onun namazına, niyazına bakmasanız da diğer davranışlarından onun mümin olduğunu, Allah'a inandığını, bu kainatın sahibine boyun eğdiğini görürsünüz. Onun zihin dünyasındaki yegane saygı, yegane korku, yegane sevgi bu dünyanın, bu evrenin, bu kainatın sahibinden gelmektedir. Bu kainatın sahibine karşı korkusu vardır. Bu kainatın sahibine karşı haşyet duyar. Bu kainatın sahibine karşı bir saygısı, sevgisi vardır. Onun emirleri nedir, ne değildir diye düşünür ve ona göre davranmaya çalışır. Onun cumalarda gözükeyim, bazı namazlarda gözükeyim, bazen Kur'an okuyayım, insanları çekeyim, kendime çekeyim diye bir gösterişi asla zuhur etmez. Onun hayatının genel tabi akışı içinde çok güzel davranışlar insanlara örnek olur ama onun göstermek diye, riyada bulunmak diye bir hareketi, davranışı yoktur. Onun yegane gösterişi Allah'a karşıdır. Allah'ın her türlü haline nigahban olduğunu, her halini gördüğünü bildiği için ona göre yaşar, ona göre bir hayat sürer. Onun hayatı işte böyledir muhterem müminler. Bazen bir mağaraya çekilir, mağaranın kuytu bir köşesinde Rabbine karşı olan günahlarını itiraf eder, onun huzurunda el pençe divan durur, Rabbine karşı zaafını gösterir. Ya Rabbi ben acizim, ben fakirim der. İnsanlara karşı değil. İnsanlara karşı el pençe divan durmaz. Yerine göre zalim bir hükümdara karşı tek başına mücadele eder. Zalimin suratına karşı zalim olduğunu, hırsızın suratına karşı hırsız olduğunu açık bir şekilde haykırır. Zalim her türlü salyasını onun üzerine akıtır, her türlü eziyeti ona çektirir ama o doğruluktan asla vazgeçmez. Uhdud ashabında olduğu gibi ateş çukurlarında, ateş kazanlarında yakılsa bile doğruyu söylemekten asla vazgeçmez.
Zalime zalimliğini haykırır. Belki Allah'a yönelir, kendine gelir diye. Onun amaçlarında hiçbir kimseyi aşağılamak yoktur. Onun asıl amacı insanları Allah'a davet edebilir miyim? İnsanlarla Allah arasındaki engelleri yıkabilir miyim diye düşünür. Ona göre davranır, ona göre yaşar. O bir mücadelede bulunacaksa insanlarla Allah arasında bir engel varsa onu yıkmak için mücadele eder. O kesinlikle kendi menfaatini, kendi ailesinin çıkarlarını düşünmez. Yerine göre kendi babası yanlış yapıyorsa babasının yüzüne karşı haykırır, annesinin yüzüne karşı haykırır, annesi yalan söylüyorsa annesine yalan söylediğini söyler ve ondan vazgeçirmeye çalışır. Bir şahitlik yapması gerektiğinde kendi ailesi, kendi yakınları, kendi akrabaları haksızsa kendi akrabalarının aleyhine şahitlik eder. Siz yanlış yoldasınız der. Onların menfaatini düşünmez. Aslında asıl menfaati düşünen odur. İnsanın dünya hayatı heba olmuş, çok bir şey kaybetmiş sayılmaz. Ahiret hayatını berbat ediyorsa bir kişi asıl menfaatından, asıl çıkarlarından, asıl faydalardan mahrum kalan odur. Yegane bir hayat, yegane bir ömür berbat oluyor. Ebedi bir hayat bir hiç uğruna gidiyorsa orada ciddi bir ahmaklık, ciddi bir körlük vardır. Zaten kafirlerin de yegane vasfı kör olmalarıdır. Onların gözleri kör değildir. Her türlü çıkarlarını, her türlü dünya menfaatlarını çok iyi görürler. Ama bu dünya hayatının geçici olduğunu, bunun bir hesabı olduğunu asla akledemezler, asla göremezler. Bu hayat ağacının yegane meyvesinin ölüm olduğunu, ölümden sonra da insanlar bu dünyadaki biriktirdiklerinin hesabını vereceğini, ona göre mükafat ya da ceza göreceğini asla akıllarına getiremezler, asla akledemezler, asla göremezler. Onun için kafir bir manada da kör demektir, nankör demektir. Münafığa gelince o da görüyormuş gibi yapar, aslında görür. Ama bu dünyaya öyle bir bağlanmıştır ki, bu dünya menfaatine öyle bir bağlanmıştır ki, asla isyan deryasından çıkıp Allah'a kulluk koylarında Allah'a kulluk edemez, asla samimi olamaz, asla bir mümin gibi davranamaz. Onun davranışları çıkar üzerinedir, dünya menfaati üzerinedir, insanları aldatma üzerinedir.
Muhterem müminler, bugün belki biz müminlere ait olan doğruluk, istikamet, her hal ne halde olursan ol, doğruyu söyle, düsturunu kaybettik, doğruluktan şaştık. Eğer ki bizler bu davranışları tekrardan kazanamazsak, kendi asil ruhumuza yeniden dönemezsek, belki de bir münafık olaraktan, bir kafir olaraktan Allah korusun haşrolunma gibi bir duruma düşebiliriz. Bütün bunlara düşmemek için ara ara yerine göre kendi evimizin bir köşesinde, yerine göre kainat mescidinin bir köşesinde, bir kuytu bir yerde, kimsenin uğramadığı bir mağarada kendimize gelip kendi boy aynamızda kendimize bir bakmalıyız. Acaba bu hayatı kayıp mı ediyoruz? Bu dünya imtihanını kayıp mı ediyoruz? Bu hayattaki 3 sene, 5 sene, 10 sene, 100 sene, Hazreti Nuh Aleyhisselam gibi 950 sene insanları Allah'a çağırsak da bu dünya hayatı elbet bir gün bitecek. Bu hayat ağacının yegane meyvesi olan ölüm bizleri gelip bulacak. Bunu asla aklımızdan çıkarmayalım. Genç de olsak, sağlığımızın zirvesinde de olsak, yaşlı da olsak, çocuk da olsak yerine göre ölüm gelip bizi bulacak. Ölüm bizi gelip bulmadan biz ölümü bulmalıyız. Zihnimizde, hayallerimizde, kan damarlarımızda şeytanın fitneleri, vesveseleri dolaşacağına, bir gün öleceğimizi, elbet ölümün bir gün bizi bulacağını aklımızdan çıkarmayalım. Davranışlarımıza bakalım. Bu yaptığım davranış ben öldükten sonra bana bir fayda sağlayacak mı? Rabbimin huzuruna çıktığımda bana bu davranışlarım kar mı sağlayacak, zarar mı? Bir hayvan satarken 40 defa düşünüyoruz. Acaba bu hayvanı şu şekilde mi satsam, bu şekilde mi satsam, bu şekilde mi baksam, şu şekilde mi baksam? Elimde bir yıl mı tutsam, 2 yıl mı tutsam, 6 ay mı tutsam, yoksa zararın neresinden dönersem kar mı desem? Bütün bu hesapları uykularımızda bile belki de düşünüyoruz. Ama ahiret hayatına gelince maalesef ki derin bir uykudayız, derin bir gaflet içinde yüzüyoruz.
Muhterem müminler, bizler kendimize gelmezsek, deprem de olsa, yeryüzünde zelzele de olsa, dağlar üzerimize de yürüse kendimize gelemeyiz. İrademizi kullanmamız lazım. Allah aslında her türlü fitneyle bizleri imtihan edecektir. Çocuğumuzla, malımızla, mülkümüzle, sahip olduğumuz değerlerimizle, toplum içindeki konumumuzla bizleri imtihan ediyor, bizlere bir şeyler söylüyor. İlla ki Allah Kur'an-ı Kerim'de vahiy indirdiği gibi, bizlerle muhatap olduğu gibi konuşması gerekmez. Orası ayrı bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim ayrı bir kitap. Şu kainat sarayındaki ağaçlar, yapraklar, kuşlar, böcekler her türlü yaratılmış bizler için ayrı bir vahiy, ayrı bir hitaptır. Bunların her birine baksak biz Allah'a giden bir yol bulabiliriz. Allah'a çağıran bir dil bulabiliriz. Önemli olan kalp gözüyle, vicdan dürbünüyle bakmamız gerekiyor. Vicdanımızı kaybetmişsek, kalbimiz körelmişse, isterse kartallara ait, şahinlere ait gözlere sahip olalım. Hiçbir şeyi göremeyiz. Kör olaraktan da bu dünyadan ahirete rücu ederiz. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'ânu festemi'û leh ve ensitu leallekum turhamun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Bizler günde 40 defa Fatiha suresini okuyoruz ama bunun içinde bizler ne diyoruz acaba diye pek düşünmeyen insanlar haline geldik. Aslında orada Rabbimize hamd ediyoruz. Yegane kulluğumuz sanadır diyoruz. Kıyamet gününde bizlere yardım eyle diyoruz. Din gününün sahibi sensin. Nizam gününün, hesap gününün sahibi sensin diyoruz. Bizlere yardım eyle diye haykırıyoruz. Sapıkınların, zalimlerin yollarından bizleri muhafaza buyur diyoruz. Ama davranışlarımızda bunu düşünmediğimiz için günde 40 defa da söylesek belki de hiçbir nasip alamıyoruz.
Rabbim inşallah bizleri okuduğundan nasibini alan, Kur'an-ı Kerim'den nasibini alan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından nasibini alan, bu hayat kitabından, kainat kitabından nasibini alan, ondan Allah'ın rızasına yollar bulan kullarından eyler. Velhamdülillahi Rabbil alemin.